Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşım var yanımda. Senin kanalının adı ne?
Ertuğrul Usta.
Ertuğrul
Kendi ismimle aynı.
Oğlan Herobrine burada.
Dur Herobrine'e
Biz şimşek çaktırabiliyoruz.
Nasıl bir kılıçsa artık, nasıl bir hile indirdin?
<laughs> Ertuğrul gel Herobrine'e dalalım.
Tamam gel. Aşağıdan gidiyoruz.
Gene bir sürü şey. Evil Herobrine koyan mı?
Koy. Allah! O otistik yaratık.
O hayır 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 hayır.
Dur ben geliyorum, yardıma geliyorum. Gel lan buraya.
Oh no.
Yardıma geliyorum aşağıdan. Öldün mü? Nerede o?
Öldüm.
Nerede o yaratık?
Gitti.
Nereye gittin? Gel, intikamını alır.
Birinci dakikadan daha otistik şeyler olmaya başladı.
Allah, bir yerden Herobrine'i gördüm, gel.
Nerede?
Gel benim önümde gel.
Ha, şurada gördüm.
Aha. Herobrine'in yanına gidip bir tane kafasına çakacağım şimdi yıldırım kılıcıyla. Neden Evil Herobrine koydun?
Evil Herobrine değil o, normal Herobrine.
Daha demin yazısı çıktı bende.
Ben koymadım.
Vurdum. Vurdum vallahi vurdum. Bir tane daha vurdum.
Hayır, o da sana tek atabilir.
Ben suyun altındayım.
Tamam bir.
Al iki.
2. 3. Ertuğrul niye vuruyor?
Lan yanlışlıkla sana vurmuşum. Herobrine'e vuracağıma sana vurmuşum kanka.
Gel birazcık Evil Herobrine çağıralım. O orada zaten duruyor kendisi.
Vurdum. Kanka ben bunu yok etmeden buradan çıkmam. Al sana. Yıldırım çaktıracağım şimdi. Yıldırım çaktırıyorum kanka Herobrine'in kafasına. Uy! Öldürdüm vallahi, öldürdüm Herobrine'i.
<laughs> Öldürdün öldürdün.
Vallahi billahi öldürdüm Herobrine'i. Vallahi bak.
Tamam, Evil Herobrine çağıralım hadi.
Öldürdüm Herobrine'i. Lan yanlışlıkla zıpladım ya. Aya kadar zıplıyoruz.
Gel.
Nasıl bir hile yüklediysen artık.
Ben daha bilmiyorum. Elim gayet yükledim yanlışlıkla.
Olmazsa Trallalero Tralalla'yı getirseydin oyuna. Getirebilir misin?
Evet.
Deneyek mi?
Denerim, yükleriz modunu.
Yarın o videoyu çekelim o zaman. Yarın sen buradasın değil mi?
Evet, buradayım.
Yarın o videoyu çekelim o zaman.
Ertuğ suyla yanıma geldi. Şey yaparız. Evil Herobrine spamlayacağız.
Ha, dur geliyorum yanına. Yüzerek geliyorum. Dur geliyorum yanına. Allah, kim şimşek çaktırdı? Ben çaktırdım.
Yok, ben çaktırdım az önce.
Şimdi ben çaktırdım ama.
Tamam gel. Bir sürü Evil Herobrine spam.
Ya yanıyorum, dur suya girmem lazım. Heh. Canımız kaç tane var bizim? 100 tane var. Dur Evil Herobrine'ların kafasına giriyorum şimdi.
Dur bir sürü Evil Herobrine çağıracağım, bekle.
İki tane Herobrine vardı az önce. Hem de yan yanaydılar.
Tamam koyuyorum.
Koy.
Oha kılıçlı.
Koydun mu?
Koyamıyorum, uçuyorum yine.
Kanka önümde Herobrine var. Hem de senin koymadığın.
Huzeyfe 76-69 yüksek bir yerden düştü yazıyor.
7669.
Yüksek bir yerden değil, direkt havadan düştük biz.
Evet.
Gel buraya zombi. Sana tek atarım ben. Herobrine öldürdüm lan ben az önce. Benim suya girmem lazım. Şöyle zıplayayım. Helikopter, helikopter.
Lan dur, gece oluyor. Sabah yapalım.
Tamam, gece olunca ne oluyor merak ettim ya.
Zombi çıkıyor. Otistik canavar çıkıyor.
Evil Herobrine'i gördüm. Gel Evil Herobrine.
Nerede?
Allah. Tek attım.
Dur, görüyorum.
Gel, Yeter.
Geliyor.
Son gücümü kullanıyorum. Yıldırım vuruşu. Yıldırım kılıcımla yıldırım çarpıyor.
Otistik.
Aha.
Tamam. Şimdi bir sürü koyuyorum.
Ay ya koyma.
Cugli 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 cugli.
Hep yeniliyoruz böyle olunca. Bak bana saldırıya geçti.
Aa! Kaç.
Hep bana saldırıya geçti şimdi.
Koy bir şekilde ama.
Zıpladım şimdi ben doldurmak için. Aya kadar zıplayıp yere düşünce nasıl ölmüyorsak artık nasıl bir mod bu?
Zıpla. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Dur zıplayacağım, ben ölüyordum az kalsın. Kafalarına şimşek yağdıracağım. Havadan havaya zıpla, sonra şimşek yağdır kanka. Ben öldüm şimdi.
Öldün mü?
Sen öldürmüşsün beni.
Aga ve elim kaydı ya.
Öldürdüm.
Kanka elim kaydı.
Kanka ben şimdi nasıl senin yanına geleceğim ya?
Zıplaya zıplaya gel.
Hoplayıver çekirge. Dur yanına geliyorum. Yardım vuruşu.
Aa!
Uçarak geliyorum.
Gebereceğim. Otistik canavar umarım gelmez.
İnşallah. Kanka onun adını başka bir şey koyalım mı?
Niye?
Ne bileyim, çok değişik bir isim.
Otistik işte, otistik canavar. Her saniye jumpscare atıyor adam. O birini geberttim, birini geberttim.
Kanka dur. Havadan yıldırım yağdıracağım.
Oo, iki tane.
Kanka ben havaya zıplıyorum, sonra havada yıldırım.
Oh, otistik, otistik canavar geldi. Otistik canavar geldi.
Dur zıplıyorum o zaman. Zıpladım. Artık sıkıyorsa gelsin. Ben şimdi havada yıldırım yağdırdığım için hepsi öldü, gördün mü?
Dur, otistik canavar nerede? Ananı.
Hayır. Hayır, kaç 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 kaç. Beni az kalsın öldürüyordu yine o canavar. Gel gel, sıkıyorsa gel. Sen git baban gelsin Herobrine, gel. Gel gel, tek attım Herobrine.
Oy, birini daha geberttim.
Ben öldürdüm, iki tane öldürdüm.
Ben üç tane.
Kanka şu anda ekranımı göremiyorum.
Ben bile göremiyorum.
Yandığımız için göremiyoruz ekranı.
Suya gir.
Suya mı gireyim? Tamam. Kaç tane Herobrine öldürdük biz ya?
5000.
Dur yıldırım yıldırım şu. Hepsini koysana envanterindeki.
Tamam.
Hepsini.
Her şeyi.
Hepsini.
Her şeyi tamam lan.
Ama o oyunu şey yapanı koyma.
Tamam.
Oyunu çöktüren var ya.
Her şeyi koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kanka koydun mu?
Şu ve şu. Ananı. Şimdi sıçtım ağzına.
Kanka yenmemizin imkanı yok şu an. Ben havada yıldırım çaktırıyorum şu an. Thor gibiyim.
Zıpladım, yine çaktırıyorum yıldırım.
Ben Herobrine'lerle kapışıyorum.
Ben de Herobrine'lerle kapışıyorum. Hem zıplayıp hem yıldırım yağdırıyorum havada. Öyle tek yiyorlar. Sen de dene bence.
Zıpla. Yıldırım çarptır.
Sonra yıldırım yağdır. Nasıl bir mod indirdin kanka ya?
Elim kaydı.
Oyun çökecek ya. Oyun çökerse bir daha da video atamayacağız.
Yo, atabiliriz. Biz yeni dünya açarız.
Yeniden düzeltirsin inşallah. Doğru. Bir dakika, yardıma geliyorum da ben şu an yanıyorum, öleceğim. Hayır hayır.
Suya gir, suya gir.
Ben savaşacağım bunlarla. Şu anda yıldırım yağdırıyorum her yere. Öldürdüm iki tanesini. Hayır hayır hayır. Evet evet hayır. Ya öldürdü yine ya. O canavarı var ya ben şimdi.
Otistik. Şurada bir Evil Herobrine daha mı var? Arkası dönük bir şey var.
Ya kanka o normal Herobrine. Onun yanına gidince zombi spawnlıyor, kendisi gidiyor.
Hayır, Evil Herobrine. Elinde mancınık var bak.
Ha.
Tam geberttim. Otistik canavardan bir sürü koyacağım.
Ben yüzerek yanına geliyorum şu anda.
Otistik canavardan bir sürü koyacağım.
Kanka koyma. Koyma.
Niye?
Ya kanka sürekli ölüyoruz. Sonra tadı kaçıyor ya.
E başka ne mob var?
Kanka niye zıpladın? Dur ben de yanına zıplıyorum senin.
Dur hayır, ben yaratıcıya geçeceğim bir, tamam mı?
Yaratıcıda değil miyiz biz şu an?
Ay hayatta kalmadayız.
Allah, normal Herobrine iki tane hem de.
Başka şunlar var. Dur bir kendime set alayım.
Kanka ben normal Herobrine'larla savaşıyorum.
Hangisini koyayım?
Kanka normal Herobrine'larla savaşıyorum.
Şunlar.
Tek attım, tek attım.
Şu iki, şu üçü oyun çökertiyor. Diğerlerinden seç. Şunlardan hangileri seç?
Dur kanka. Kanka dur, şu anda normal Herobrine'la savaşıyorum.
Çoğunu aldık zaten. Yeni mod mu indirsem ki?
Gel. Gel sen git, baban gelsin Herobrine.
Yeni mod indireyim mi?
Kanka iki tane Herobrine'la savaşıyorum şu anda. Hem de Evil Herobrine değil. Tek yedim.
Oha.
Hayır. Hayır tek yedim.
Ben Survival'a geçiyorum.
Hayır tek yedim. Hayır tek yedim. Kanka ben şu anda Survivor'dayım zaten.
Tamam. Tamam, ben Survival'dayım. Ben kendimi Survival'a geçirdim.
Kanka suya girmem lazım. Kanka benim kalplerime bir şey oldu.
Oh no.
Ne oldu benimki? Benim oyun bug'a girdi.
Herobrine efekt vermiştir. Hayır. Hayır.
Kanka ben de video çekeyim mi?
Hayır.
Ben de videoya gireyim mi?
Aa, dur dur.
Ben de videoya gireyim mi kendi kanalıma?
İstersen gir. Az önce çok iyi bir şey oldu. Otistik canavarla Herobrine kapıştı. Herobrine onun ağzına.
Hep öyle yapıyor zaten Herobrine de ben şu an Herobrine'i öldürdüm.
Nasıl?
Bak öldürüyorum şu anda, kafasına şimşek yağdırıyor.
He, ben de direkt öldürdün sandım.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır.
Attı bana. Ya bu neden tek atıyor ya? Bizde de aynı kılıç var.
Elinde de aynı kılıç var.
<laughs> Dur ben de YouTube kanalımın videosunu.
Gel. Evet arkadaşlar, Tralala Tralala modu indirdik.